Akşamlar dilerim. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da Çağlar Söyüncü'yü, Tots Çağlar Söyüncü alacağız. Onun dışında arkadaşlar FIFA Mobile videoları sık sık gelmesini istiyorsanız like atmanız ve yorum yapmanız çok önemli. Sizler kaçken ve kaç kimyasınız? Lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Ve kadromu göstereyim bana kadro olarak, oyuncu olarak öneriniz varsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Hangi oyuncu almam sizce mantıklı? Şu an bu kadro az kadrom olarak değerlendirmeyin arkadaşlar. Oyuncuları alacağım. Biraz sonra Çağlar'ı alacağım mesela. Ona göre bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Tots La Liga için değil de şey için, İngiltere Premier Lig için şeyler açmaya devam edeceğiz. Paketleri açmaya devam edeceğiz. Mesela sizler mantıklı buluyor musunuz? Tots puanlarımızı şuradan açalım diyorum ben. Çünkü benim ihtiyacım var ve belki buradan başka şeyler de çıkarabiliriz. Şu Tots puanlarını, cevherleri açıkçası buraya harcamak istiyorum. Ondan sonra Çağlar'a giden yolda Çağlar'ı alacağız. Bakalım yanında oyuncu gelecek mi? Çok merak ediyorum. Geldi mi? Gelmedi. 250 Tots puanı geldi. Şimdi Çağlar'ı da alacağız arkadaşlar ama öncesinde tabii ki de haftanın dedim. Tots yedeklerini de alacağız. Bu da gayet güzel. Bakalım ne gelecek. Gene gelmedi. Şimdi arkadaşlar onlar gelmedi. 2006 tane var. Bayağı var. Şuradan ne kadar 500 tane Tots puan daha geldi. Bunlar da iyi. Şunlar yedek değil değil mi? Bunlar benim kullanacağım. Aynen öyle. Şimdi tekrardan EPL'ye gittim ben. EPL'de şansımı bir kez daha denemek istiyorum. Şuradan ilerlemeye devam edeyim. Belki bir tane 90 üzeri oyuncu çıkarırım diye düşünüyorum ama maalesef gelmiyor. Gel artık, gene gelmedi. Bir paket daha şansım var. Bir paket daha şansım var. Bu şansımı da kullanmak istiyorum. Yaklaşık 10.000 cevher harcadık. 10.000 cevher harcamam önemli değil. Oyuncu istiyorum yanında. Lütfen gel, gelmedi. Şimdi arkadaşlar öncelikle Tots yedeklerini alalım. Tots yedeklerinden bakalım bizlere kimler çıkacak. Hep birlikte göz açacağız. Toplamda 600 tane Tots yedeğim var. Bunlardan Trippier olabilir. Fernandinho olabilir. Bakacağız arkadaşlar. Şansımızı deneyeceğiz. Tots paketi açtık bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? 89 MDO Lucas Levia geldi. Tamam, gayet güzel. Şurası yenilendi. 400.000 jetonluk ödül geldi yerine. Ya hadi gel buradan Fernandinho. Çok güzel olur. Harbiden çok güzel olur. Tots paketini açtık. Simon geldi. Çok iyi oyuncu da gelmedi. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şey alacağız arkadaşlar. Çağlar'ı alacağız. Sakin olalım bir. Şuradan bir şeyler aktarmaya açmaya çalışalım. ST 95 istiyorum. Fernandinho istiyorum. Lütfen gel. Lütfen. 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 91 Trippier geldi. Müthiş oldu. Şöyle takımını güncelleştir dedim hemen. Çok güzel oldu. Yanına alacağım Çağlar'ı, müthiş olacak. Çok güzel oldu. Şimdi ST'den istediğim burada 95 gen Fernandinho.
Oo, jeton geldi. Jeton geldi. Jeton sağ üstte gördüm. 400 bin jeton geldi. Devam edeceğiz arkadaşlar. Son 2. Jeton mu geldi gene? Nereden? Toz paketini açtık. Jeton geldi. Fark etmiş idim ya. Abi sürekli jeton gelir mi? Kurbanın olayım ya. Gelme jeton lütfen. Gelmedi. Hadi Fernandinho ver lütfen. Fernandinho ver lütfen lütfen lütfen. Toz paketinden Fernandinho ver lütfen lütfen. Bentancur verdi. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi gelelim. EPL'ye gelelim arkadaşlar. EPL'ye gelelim. EPL'de şuradan ufak ufak ilerleyelim. Çağlar'a giden yolda Çağlar'ı almak istiyorum. Yaklaşık 2000 küsuratlı toz paramız gidecek ama hiç sorun değil. Zaten Çağlar için bunu mutlaka alacağız. Derece gelmiş bu arada. Dereceyi bilmiyordum arkadaşlar geldiğini. Şöyle devam edeceğiz. Onun dışında arkadaşlar yetiştirebilirsek EPL ödüllerinden kimi almamı istiyorsanız lütfen yorum yapmayı unutmayın. Şöyle Çağlar'ımıza gideceğiz. Hiç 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 onunla uğraşmayacağım. Direkt Çağlar. Çağlar'a giden yolda her yol mübahtır. Gayet güzel. Evet. Şöyle devam edelim. Şunlar baya baya iyi. Buraya da gidelim. Jetonumuzu da alalım. 225 mi jeton? Şuradan beceriyi alalım. Buradan Andre Robertson'a açıkçası gitmek istiyorum. Sol bek sağ bekim geldi. Trippier geldi. Ama İspanya Ligi olması sıkıntı arkadaşlar. İspanya Ligi olmasaydı daha iyi olabilirdi. Ve işte Çağlar Söyüncü. İşte bu be. İşte bu be. Çağlar'a bakar mısın abi? Bebek gibi. Yemin ederim bebek gibi. Çağlar müthişsin sen. Hemen takımı güncelleştir dedim. Şimdi arkadaşlar sizlere bir sorum olacak. Çağlar'ı aldık. Buradan sizce kime gitmeliyim? Robertson'a mı gideyim? Kime gideyim ya? Ben Robertson'a açıkçası gitmek istiyorum ama gene de düşüncelerin çok çok önemli. 98 gene kadar yükseldik. Müthiş, gayet iyi. Gayet iyi. Beceri geliştiricisine gideceğim. Beceri geliştiricisinde şurada şunları kullanalım 100.000'i. Şut özelliğinde Lacazette ile burada Jahovic kullanmaya devam edelim. Burada markajda iki yönlüde de var. Ya Lucas için aslında kullanmayabilirdim ya. Neyse kullanalım, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok şu an için. Zaten 8. seviye. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Kimle devam edebiliriz ki? Ona bakıyorum. Müdahalelerde David Luiz var. Hiç uğraşmayacağım. İki yönlüye de uğraşmayacağım arkadaşlar. Hücum kısmında sol kanat seni kullanabilirim. Çoğuçar diye olan oyuncuyu kullanabileceğim için arkadaşlar onu biraz yükselteceğim açıkçası. Bakalım son takım geni 99 gene kadar ulaşabilecek mi? Kaleciye ihtiyacım var. Ciddi bir kaleci açlığım var açıkçası. Şöyle 100 bin jetonu da verdik. Ederson'a gidebilseydim alırdım ama Ederson'a gideceğimi çok zannetmiyorum arkadaşlar. Ederson için çok iyi hesaplamalar yapmam gerekiyor.
Şöyle Markaş. Gel bakalım Çağlar. Çağlar'a da verelim şu güzel XP'leri. Oyuncu satacağım arkadaşlar. Oyuncu satmaya da çok çok ihtiyacım var. Devam edelim. Çağlar için. Bayağı iyi. Artı 7 gen ve 101 gen. Şu an 100 gen ve 101 gen oldu şu an. Artı 8 beceri boostunda 101 genlik bir Çağlar gözümüze çarpıyor şimdi. Şimdi oyuncularda satacağım oyuncular muhakkak var. Aynen muhakkak var. 99 gen, 98 gen. Şimdi arkadaşlar bizim temel problemimiz şu an için açıkçası şu. Nasıl diyebilirim bunu? Sıkıntım. Şöyle dizilişlere gideyim ya. 4-3-3 atak lazım bana. 97 115 olan. Bunu kullanayım. Bunu kullanayım. 97 133 gördüm. Aslında o da iyiydi. Şimdi seni değiştireceğim mecburen. Şöyle 98 oldu. 98'e 137 gayet iyi. Gayet iyi. Bakalım başka neler değiştirebilirim diye bakıyorum. Çok da bir şey değiştiremeyecek gibi duruyor açıkçası şu an için. Aynen öyle. Leicester'dan da. Orada kalecim de 93 iken bence. Fakat her ligden farklı olacak. Kimyada şu an sıkıntım var. Benim kimyayı da biraz ayarlamam lazım. Sağ kanada farklı bir oyuncu olabilir. Şöyle Lucas Moura'yı koyduğum zaman bakalım çok değişiklik olacak mı? Kimya anlamında çok sıkıntı oldu. O yüzden hemen şöyle SNT'lerden birini mutlaka koymam lazım ki kimyada sıkıntı yaşamayayım diye arkadaşlar. Kimya da önemli sonuçta. Elimden geleni yapacağım ya. Buradan iyi bir kadro çıkarmayı açıkçası düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli konuya. Tots bundan sonraki aşamada neler yapabilirim? Benim için en önemli olan şey o. Şu an için gerçekten bir sağ kanada ihtiyacım var. Sağ kanadı kimle tamamlayabilirim? Buradan arkadaşlar alabileceğim sağ kanat yok. Buradan alabileceğim sağ kanat yok. La Liga özele bakalım. La Liga özel dedik, özür dilerim. La Liga'ya bakalım. La Liga'da kimleri alabiliriz? Bir sağ kanat ihtiyacım var. En yakında Odegaard var. Yok. Sağ kanatta da burada yok abim, yok. Kesinlikle yok. Messi var da Messi'ye ulaşmak imkansız. Topluluğa gidelim. Toplulukta sağ kanat var mı? Toplulukta sağ bekim var. Mukiele var. ST var. SNT var. Abi sağ kanatları bulmak çok çok zor. Harbiden çok çok zor. Yani o yüzden biraz daha beklemek zorundayız. 1600 puanım var. 1600 puan için tekrardan bir EPL'ye bakmak istiyorum. EPL İngiltere Premier Lig gerçekten çok önemli. İngiltere Premier Lig'de bu aşamada nereden gitsem benim için iyi olur? Ona bakıyorum. Sol bekleri Robertson'ı alsam. İskoç. Bilemedim ya abi. Kimya da çok önemli. La Liga'ya bakalım. Biraz aceleci mi davranıyoruz acaba bu 1600 puanı daha sonra mı bıraksak?
İspanyol var burada. Sağ kanatlara bakacağız arkadaşlar şimdi. Bir sağ kanatlara bakalım. 90 gen üzeri sağ kanatlar lazım bize. Premier Lig'den gideceksek minimum değer aralığını 95 ile şurayı da 90 yaptık mı? Şurayı pozisyon olarak sağ kanat yaptık mı? Bakalım ne gelecek. Şu Trincao'yu falan geçelim. Patrick Herrmann var. Almanya Ligi olmaz. İşimizi görmez. Şu Carles Perez de işimizi görmez. Tots Metz var. Yok abi yok. Suso var. Lozano var. Havertz var. Yani lig olarak çok sıkıntılı arkadaşlar. Jadon Sancho var. Bir saniye. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ligi şöyle Premier Lig yapalım. Premier Lig'de Mahrez var. Salah var. Salah'ın 91'lik kartı çok da uygun açıkçası. Şöyle şurayı ara kısmını 2 milyon yapsak fiyat aralığımızı. Bakalım buradan ne çıkacak. Çok merak ettim harbiden. Şimdi 1,5 milyona kadar var. Muhammed Salah var. 1,5 milyon. 1.541. İşte abi Salah'ın da sıkıntısı adam Mısırlı. Mahrez'in sıkıntısı adam siz söyleyin adam Cezayirli. Yani takıma uyum sağlayacak bir potansiyelde değil. Bu şekilde söyleyelim en azından. Şu değer aralığını 2 milyon değil de 3 milyon mu yapsak ya? Mahrez'i de açıkçası almak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.